Over wever dew pêr ma ser ard pêser. Mêrik.
Ya evet, Ceylan Önkol'la ilgili e, yani çok uzun yıllar geçti aradan. O da ceza, Türkiye'deki cezasızlık dosyalarına örnek olacak dosyalardan biri. İlk olay olduğu andan itibaren biz İnsan Hakları Derneği Hukuk Komisyonu olarak olaya müdahil olduk. E, çünkü o dönemde basına yansıdı ve sizler de yakından takip ettiniz. İlk olay olduğu anda e, savcılık, jandarma olay yerine olay yeri incelemesi için gitmedi. Ancak bizim hukuk komisyonu üyesi avukat arkadaşlarımız, dernekteki arkadaşlarımız aileyle birlikte olay yerine gidip e, olay yeri incelemesi, delillerin toplanmasını bile birebir yapmak zorunda kaldılar. Tüm kamuoyunun hafızasındadır herhalde annesi Ceylan'ın cenazesini kendisi köylülerle toplayıp götürüp savcıya teslim etmişti. Yani bu, bu hiçbirimizin hafızalarından silinmeyen bir görüntü ve anıydı. Çünkü gidip olay yeri incelemesi bile yapılmadı. Ve bizlerin ısrarları, baskısı, kamuoyunun gündemine gelmesinden sonra savcı olay yerinde inceleme yaptı ve otopsiyi de jandarmanın bir odasında da usulüne aykırı, yasal düzenlemelere aykırı bir şekilde yaptı. Yani ilk andan itibaren bizler takip etmeye başladık ve ilk andan itibaren maalesef dosya hukuksuzluklarla yürüdü. Ve biliyoruz ki bu tür dosyalarda böyle cezasızlık çok istikrarlı bir şekilde uygulanıyor her aşamada. Ceylan'ın dosyasında da bu şekilde oldu ama biz ısrarla dosyada yani örneğin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin, Anayasa Mahkemesi'nin verdiği istikrarlı kararlar var. Bu tür dosyalarda etkili soruşturma ne şekilde yürütülür? İşte otopsi ne şekilde yapılır? Bununla ilgili delilleri toplarken eğer bu olayda da diyelim ki jandarma şüpheli ise bunun delillerini toplama işlemlerini jandarma aracılığıyla yapmaması gerekiyor savcılığın. Bu konularda ısrarlı taleplerimiz olmasına rağmen maalesef tam da hani olayın şüphelisi konumunda olan jandarma birimindeki görevliler aracılığıyla tutanaklar tutuldu, deliller toplandı ve süreçler yürütüldü maalesef. Bizler de bunlara alternatif olarak hem işte Ceylan'ın otopsi raporu, C D görüntüleri, dosyadaki bütün ayrıntılı raporlarla işte alternatif bilirkişi raporları düzenleyip dosyalara sunduk. İşte Adli Tıp Kurumu Derneği Derneği'nde yönetici olan doktorlar, adli tıp uzmanları aracılığıyla aslında bu olayın ne şekilde gerçekleştiği, savcılık dosyasında hangi konuların eksik olduğuna ilişkin e, ve hani orada şey ısrarı çok fazlaydı. Yani Ceylan bir metal parçasıyla oynarken, kendisi oynarken patlama meydana geldi. Ama bizim hani adli tıp uzmanlarına düzenlendirdiğimiz alternatif raporda aslında neden kendisi oynarken değil de karşıdan gelen bir cisim sonucunda yaşamını yitirdiğine dair çok bilimsel ve net tespitler söz konusuydu. Biz bunların hepsini dosyaya sunduk, savcılık dosyasına. Ama maalesef uzun yıllar takipsiz kaldı ve hiçbir E, şüpheli dosyada şüpheli sıfatıyla kimsenin ifadesi alınmadı, kimse görevinden alınmadı ve dosya maalesef e, bu şekilde kapatıldı. Tabii biz bu süreçte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne de başvuru yaptık. Etkili soruşturma yürütülmemesi nedeniyle hem ilk başta dosyada gizlilik kararı verildi, dosyaya ulaşmamız engellendi. Hem de sonradan zaten birçok talebimiz reddedilip dosya takipsizlik bırakıldı. Maalesef Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de son dönemde e, özellikle Türkiye'den giden başvurularda maalesef çok olumsuz kararlar çıkmakta. Yani hani hem çoğu dosyada çok usulü, basit usulü eksikliklere takılarak dosyalar reddedilmekte. Mesela Roboski dosyasında olduğu gibi. Ee, yine Ceylan Önkol dosyasında da aslında e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin önceki e, yaptığımız başvuru dosyalarında verdiği ihlal kararları, içtihatlarını bildiğimiz için, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği kararları bildiğimiz için aslında Ceylan Önkol dosyasında da ihlal kararı bekliyorduk. Çünkü e, yani hani savcılık bir kere etkili bir soruşturma yürütmedi. Yani hani bu olayı kimin yaptığından bağımsız. Çünkü orada savcılığın iddia ettiği gibi eğer çocuk bir metal parçası vurarak bir patlayıcı sonucu yaşamını yitirmişse yine kamunun bir sorumluluğu söz konusu. Çünkü orası köylülerin yaşadığı, çocukların oynadığı bir alan. Siz orayı patlayıcılardan arındırmak zorundasınız. Bu yönüyle de sorumluluğu var. Yine ısrarla biz hani bu olayın şüphelisi olabilecek jandarma aracılığıyla yürütülmemesi gerektiğini belirtmiştik. Bu yönüyle de AİHM aslında eski içtihatlarında sırf bundan dolayı bile etkili soruşturma yürütülmediği nedeniyle ihlal kararı veriyordu. Ama maalesef Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi çok uzun yıllar dosyayı sürüncemede bırakıp sonra ihlal yok kararı verdi. Ee, yine hani idari tazminat yönüyle yaptığımız başvuru da vardı. Ee, bu başvuru dosyasında da e, idare ve idare mahkemesi ısrarla burada işte bir patlayıcıyla oynarken yaşamını yitirdi ve e, hani hizmet kusuru yoktur. beş bin iki yüz otuz üç sayılı yasa kapsamında çok cüz'i bir tazminat önerdi aileye. Bunu tabii ki aile kabul etmedi ve biz şey konusunda ısrarcı olduk. Burada bir hizmet kusuru var. Yani sadece basit bir beş bin iki yüz otuz üç kapsamında da değerlendirilemez. Çünkü siz insanların yaşadığı alanları eğer iddia ettiğiniz gibi havan atılmamış ve pat, ceylan bununla oynarken patlamışsa bile siz buraları e, güvenlik açısından demek ki bir zaaf var, patlayıcılardan arındırmak zorundasınız. Eğer arındırmamışsanız devlet olarak hizmet kusurunuz vardır. Bu konuda ısrar ettik ve Danıştay'da bu talebimizi kabul edip bu yönüyle dava kabul edildi. E, ama ceza yönüyle dediğim gibi maalesef ceza alan kimse olmadı. Etkili oldu. Çünkü hani uzun yıllardır yürütülen bir cezasızlık politikası var ve hani güvenlik görevlileri hani kasti veya kasti değil hareket ederken, işlem yaparken, operasyonlarını düzenlerken E, meydana gelecek olaylardan dolayı ceza almayacaklarından çok eminler. Yani biliyorlar ki yıllardır hiç kimse ceza almadı ve kendilerinin de ceza almayacağından emin bir şekilde hareket ediyorlar. Yani hani Uğur Kaymaz dosyasından beri biliyoruz mesela Uğur Kaymaz dosyasında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ihlal kararı vermişti. Ama burada hiç kimse cezalandırılmadı. Çok açık bir net dosyasıydı. Mesela Mehmet Uytun dosyası, bunun gibi onlarca çocuğun katledildiği dosyalar var. Yani burada tabii ki eğer sorumlular gerçekten cezalandırılsalardı, görevlerinden alınsaydı, etkili soruşturmalar yürütülmüş olsaydı ondan sonrakiler çok daha dikkatli davranacaktı, ceza alacaklarından korkacaklardı. Yani zaten ceza vermenin, cezanın mantığı bir şekilde budur. Yani hani tamam onu cezalandırmak ama bir şekilde tekrar suç işlenmesini önlemektir de caydırıcılığın olması gerekiyor. Ama maalesef bu suçların hiçbirinde, bu olayların hiçbirinde e, cezalandırma olmadığı için e, olaylar artarak devam ediyor, ihlaller. Yani tabii ki hem çocuklar hem de diğer Türkiye'deki işte ağır insan hakları ihlalleri dediğimiz ihlaller, kayıplar, faili meçhuller, e, yargısız infazlar, gözaltında kaybedilmeler, işkence, yani hani insanlığa karşı suç olarak sayılan birçok ihlalin bakıyorsunuz işte hani yoğunluklu olarak Kürtlerin yaşadığı bölgede, yani ihlallerin yüzde sekseni sonuçta burada meydana geliyor. Hani bunun da bir nedeni var tabii ki politik. Ve hani bu dosyaların hemen hemen hepsinde yüzde doksanında cezasızlık politikası uygulanıyor. Yani tabii ki bunun politik çok fazla altyapısı var ve hani Türkiye tarihiyle çok bir çok aynı şeyde yürüyor aslında cezasızlık. Hani kamu görevlileri tarafından işlenen özellikle e, hani muhalif kesimlere yönelik işlenen suçlarda cezasızlık çok istikrarlı bir şekilde yürüyor ve bunun tabii ki bir politik altyapısı var ve yargılama süreçlerinde de bu çok uygulanıyor. Yani aslında yargının ne yapması gerektiği çok net, yasalar da çok net. Yasalarda bir açık yok çünkü hem ulusal hem uluslararası mevzuat ama maalesef uygulanmıyor. Yani etkili bir soruşturma, ivedilikle delillerin tarafsız ve bağımsız birimlerce toplanması, yani şüpheliler varsa hemen görevlerinden alıkonulması, yani yapılması gereken birçok şey var aslında yargı tarafından. Asıl yargı eliyle yürütülmesi gerekiyor. Ama maalesef biliyorsunuz doksanlarda işlenen ağır insan hakları ihlalleri ile ilgili dosyaların birçoğu takipsizlikle sonuçlandı veya yirmi yıllık zaman aşımı süresini bekleyip savcılığın tozlu raflarında kapatılıyor. Ee, yargının hani bu tavrı da maalesef ön açıcı değil. Yani yargı eliyle belki bu dosyalar etkili bir şekilde açılırsa, etkili bir şekilde yürütülürse bu toplumsal tıkanan sürecin de bir şekilde önü açılacaktır mutlaka. Toplumdaki bu şiddet, olumsuz yöne giden ihlaller de bir şekilde azalma bulacaktır. Yargı da bunun aslında ön açıcı ilk başlangıç yeri olması gerekiyor diye düşünüyoruz.